Handaşlar sizler de lütfen Instagram hesabımızı takip edin. Çünkü 10.000 aboneyi geçtiği zaman Instagram hesabımız 10.000 Robux'luk bir çekiliş yapacağız. Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte... Oyunun adı neydi yine unuttum lan.
Tower.
Tower of Fun abi.
<chuckles>
Eğlence kulesi abi.
Ha, eyvallah. Bak hep böylesiniz işte. Çok çalışıyorsunuz dersiniz. Aferin size. Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Tower of Fun oynuyoruz. Yani eğlence kulesi oynuyoruz. Bakalım eğlence kulesi nasıl bir oyunmuş. Yanımızda bugün pratik oyun Pamir ve Kübra var. Arkadaşlar bu gördüğünüz kuleye çıkmaya çalışacağız. Ama 3 dakika içinde imkanı yok. Ondan dolayı ısınma olarak düşünün bunu. Bundan sonraki turda çıkmaya çalışacağız. Arkadaşlar şöyle bir şey var.
Tamam.
Isınalım abi.
Örnek veriyorum ki burada aşağı düştüm. Ama siyah kadar çıktım. Buradan devam edebiliyorsunuz. Yani bayağı basit.
Tower of Hell'den daha iyi bence.
Aslında daha iyi değil çünkü profesyonel parkurculuğa aykırı bir şey. Mesela bak burada düştüğüm için buradan devam ediyoruz.
Tamam da ben yapamıyordum ki onu. Bunda daha güzel.
Ya bu eğlence işte hani.
<chuckles>
Böyle fun yapmak için yani. Eğleniyor musun? Evet.
Ay düştüm aşağı be.
Ya çok eğleniyorum.
Çok eğlenceli değil mi Pamir?
Evet abi.
Evet. Zorlanıyoruz. Aşağı düştük, öldük arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pembeden devam ediyoruz. Bu arada gerçekten baya baya zormuş ya. Bunları ben Minecraft'tan çok alışkınım. Şu dönemeçli atlama şeylerine. Evet, buraya da geldik. Burada zıplamaya devam ediyoruz. Abi o kadar zor değil ya. Vallahi o kadar zor değil.
Öyle mi diyorsun?
Pamir sen yaparsın kankacığım. Bak.
Ben yeni pembeye geldim bismillah. Anne Han Kanal arkamdaymış. Ay bu değilmiş Han Kanal pardon.
Bu ne lan? Yıkılıyor gibi oldu ekran. Evet. Geldik arkadaşlar mor renge.
Buradan Gito'ya selamlar.
Aleykümselam kardeşim. <laughs> Yok yok.
Ha, yanında mıydı abi? <chuckles>
Evet, şurada atlıyorum aşağı. Abi çok eğlenceli ya. Şu parkurları böyle kusursuz geçince sanki... Öldüm bu arada da. Sanki böyle arkadaşlar rahatlatıcı video izliyormuşum etkisi yaratıyorum kendi kendime. Yine öldüm.
Evet.
Bu defa başlar başlamaz öldüm.
Murat abi kendi kendine mutlu ediyor kendini böyle.
Nasıl olduysa.
Helal olsun.
Bak. Öyle bir rahatlatıcı video ki sanki gözümün önünde böyle kağıt falan kesiyorlar. Böyle toplu bir kağıdı falan. Öyle bir rahatlıyorum yani. Evet, çıktık buradan da yukarı.
Bu gidişle
Efendim pratik.
Kanka, bu gidişle ben 1. olacağım.
Sen nasıl birinci olacaksın kanka?
Pratik Han daha önde şu an.
A! Nerede o?
Kendi klasmanında birinci.
<chuckles>
Kanka yapabiliyor musun?
A, nerede?
Pratik.
Han Kanal'ı göremiyorum.
Oğlum en yukarıdayım en.
Vay! Ben de zannettim şurada bir çakma Han Kanal var, onu geçiyorum.
Ya yok oğlum ya, ben değilim ya.
Handaşlar 30 saniye süre kaldı. 30 saniyede bakalım kim yukarıda bitirecek diyeceğim. Gerçi o benim. Ondan dolayı söylememe çok gerek yok bunu. Yine de biraz daha devam edelim. Oha.
Ama Han bir şey diyeceğim. Ben parkurda gerçekten çok kötüyümdür. Şu an ben bile pembeyi bitirecektim ama yere düştüm. <chuckles> Güzel yani.
Olabilir Kübra, sıkıntı yok. Şimdi birazdan zaten seviye yenilendiği zaman arkadaşlar daha iyi anlayacaksınız oyunun nereye gittiğini, gideceğini. Şöyle turuncuya kadar tamamladım. Abi tam oyunun ortasına kadar geldim ya.
Of helal sana ya.
Evet.
Turuncudaydı.
Şimdi başlıyor abi, tamam mı?
Abi, hadi abi.
Oyunumuz başlıyor. Oyuna da abi 1000 Robux ödül koyuyorum. Tamam mı?
Ne diyorsun?
Helal.
1000 Robux ödül koyuyorum.
Ya.
En yukarıda bitiren 1000 Robux alacak arkadaşlar. 8 dakika süreniz var. Hadi bakalım.
Of.
Abi nefesimizi tuttuk. 1000 Robux.
Farkındayım kanka. O 1000 Robux'u duyunca size bir haller oluyor.
Evet abi ben düşüyorum mesela 1000 Robux duyunca.
Hemen arkadaşlar şuradan yukarı doğru çıkmaya çalışalım. Evet, Allah. Ben de biliyorsunuz bayağı iyiyim parkurlarda.
<chuckles> Çok
O yüzden dolayı arkadaşlar böyle iddialara girmeyi seviyorum bu oyunda. Sizler sakın arkadaşlarınızla yapmayın. Yani bugün ben de ilk kez tarihte 1000 Robux verebilirim bu arkadaşlardan.
Yani evet abi. Türkiye'nin gururusun ya gerçekten.
Sağ ol kardeşim.
1000 Robux.
Bak beni böyle görüyor olmanız çok...
1000 Robux'u duyunca heyecanlandım ama adamlar hızlı.
Evet bakın çok zor bir yerdeyiz. Şu anda Kübra.
Ay. Ay çok korkuyorum.
Pratik oyun. Pamir biraz daha yukarıda.
Ya biz biraz şeyiz ya artık geliştirdik kendimizi.
Ay ay çok uçta duruyorum. Ödüm çatlıyor şu an.
Allah'ım yarabbim. Heyecan yaptı kanka Kübra.
Hı.
Ama ben ilk kez geldim. Arkadaşlar biliyorsunuz ben gerçekten parkurda berbat oynuyorum ama bunda gerçekten şu an iyiyim yani. Nerede?
Hayır abla öyle deme ama. Ne ekersen onu biçer.
Ne ektim?
Ben diyeceksin ki ben iyiyim.
Parkur. Allah kahretmesin düştüm ya.
Ben diyeceksin ki ben en iyisiyim.
En iyisi.
Ah oğlum çok zor lan burası. Pamir neredesin? Mavi geçti mi kardeşim?
Ya ha geçtim ha geçeceğim.
Ay.
Evet Pamir ha geçtim ha geçeceğim diyor. Gerçekten şurası şu ana kadar gördüğüm en zor yerlerden bir tanesi arkadaşlar. O kadar dikkat etmek gerekiyor ki abi. Anam bunu nasıl geçeceğiz lan? Aşağıdan git diyor. Allah.
Aa, gidiyorum. Heh, neyse aynı yerden başladım.
İh, ama niye orası kayboldu ki? Çok garip bir şey oldu. Her neyse devam edelim. Tekrardan deniyoruz şansımızı. Yani 10 dakikanın 10 dakikasını şurada geçmesini istemiyorum. Artık biraz daha dikkatli gitmeye çalışacağım.
Bence de abi katılıyorum sana bu fikirde. Hani yanına gelebilirsin istiyorsan yani yapabilirsen.
Ya.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Bak ben buradan daha demin de atladım. Aa karşıdakine tutturamamışım lan daha deminki tur. Deliği tutturamamışım.
Aa abi olur öyle genç problem o da ya.
Aa lan yine düştüm, yine düştüm.
Hangi renktesin Pamir?
Abi değişik bir renkteyim ya. Ben de bilmiyorum bu rengin ismini.
Grimsi mrimsi bir şey.
Ya mırimsi bir renk abi.
<chuckles> Aynen.
Evet, Pamir bayağı fark atmaya başlamış şu anda handaşlar bizlere.
Mırı. Ya şimdi gitarist abim yok ya, o yüzden açıldım biraz. Şimdi o olunca ben utanıyorum biraz.
Niye lan?
Diyorum ben abimi yenemem mi? Gitarist abim.
Bak bak bizi yenerken yeniyorsun. Pis herif.
Ya işte abi bizim de. Ya dur. Burası zormuş cidden.
Evet geldik arkadaşlar mor rengimize. Mor rengi geçiyorum şu anda. O kadar zorlayıcı değil. Bir alttaki daha zordu. Geldik grimsi mırımsiye.
Aha yaklaşıyor demektir bu. Birazcık hız hız. Orası çok basit. Orayı anlamadım ben. Bayağı yürüyorsun dümdüz.
Galiba beyazlara basmıyorsun ya uçtaki.
Bir bassana abi, ne oluyor?
Lan ölürüm şimdi, geldim sona. Pislik yapma Pamir.
<chuckles> Sadece merak abi, öyle şey.
Evet geldik buraya. Aa, ortaya dokunmamamız gerekiyormuş. Dedim ki ben buradan kaptırırım dedim. Kaptıramıyormuşuz abi. Evet. Pamir düştü. Vardır ya öyle.
Ha, abi bir an <chuckles> Hayır ben de inandım sana bir an.
Gerçekten inanıp atlıyormuş aşağı düştüm sanıp.
Yok buradan abi, orada var ya bir düşersen şu an seri tutturup en baştan başlarsın.
İnşallah düşersin Pamir diyeceğim. Hep böyle deyince biri düşüyor ya.
Böyle pratik bağırıyor. Aa falan.
Ben bağıracaktım da bağıramadım.
<laughs>
Ben düştüm çünkü. <chuckles>
En azından birine vurabiliyorum bu sözü söyleyip. Evet arkadaşlar, bu arada canlı yayınlarımız Nono Live'da devam ediyor.
Abi.
Hepinizi bekliyoruz, onu da söyleyeyim. Bir de yeni... Ha dokunmuşum. Yeni bir Instagram hesabı açtık arkadaşlar. Oradan da lütfen takip etmeyi unutmayın. Roblox'la ilgili bütün son haberlerin hepsini falan paylaşıyoruz. Bayağı eğlenceli bir Instagram sayfası olmaya başladı. İçinde komik skeçler falan da bulunuyor. Bakarsanız, bir ziyaret ederseniz sevinirim. O da açıklama kısmında yer alıyor. Evet.
Abi dur ya. Açıklama yapma sen. <chuckles> Şey.
Dur abi ya, kafamı dolduruyorsun.
Bir dur abi. Aha bura nere?
Evet şu anda Pamir baya baya geçmeye başladı arkadaşlar. Yaklaşık 4 dakika süremiz daha var.
Oha! Sarıya gelmiş. Düştüm.
Ya
Pamir ne yaptın? Bu oyunu oynadın mı daha önce yoksa?
Tabii tabii antrenmanlıyım. 2 gün.
Evet, bence de. Biz ilk kez giriyoruz arkadaşlar, bu sayılmaz.
Mesela abim biliyor ben uykusuz kalıyordum, abim bilir. Hep bu oyunu oynuyordum.
abi bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok zor ya. Pamir nasıl geçtin oğlum buraya?
Robux vermiştir belki.
Yani senin karakterin elleri de kısa, anlamadım ki nasıl geçiyorsun.
<chuckles>
Elleri kısa abi, unutma. Bu detay önemli. Ben şöyle dönelim.
Ya şu
Elleri uzun olsa geçemezdin işte. Kısa olması senin yararına.
ya şu maviyi geçemiyorum. Çıldıracağım şimdi gerçekten.
Ay. Var ya tek bir yerde kaldım ya.
<chuckles> Düşüp düşüp duruyorsun ha.
Evet arkadaşlar şu anda Pamir 1000 Robux'a çok yakın. Öl ulan öl.
Aa oha, burada ne yapacağım? Ha buradan buraya.
Bak bu şey oluyor. İnsanın konsantresi bir kere bozuldu mu daha o sağlanmıyor ya.
Eyvah.
Aa!
Onu yaşıyorum.
Ha, öyle mi abi?
Evet şu anda
Ya.
Bu hiç eğlence kulesi gibi değil abi. Beni ağlatacak şimdi ya.
zor mu Pamir orası?
Burası biraz zor çünkü şey ayarlayamıyorsun. Hah. Yani oha daha iyi.
Dur galiba sarıyı gördüm.
Hani
Evet.
ha, ben turuncuyu gördüm de.
Öldüm lan. Hah. Abi çok zor ya. Aşırı zor gerçekten.
Abi bir şey değil mi? Turuncu da böyle milimetrik ayarlamışlar, tamam mı? Böyle tam düşecek gibi oluyor adamın, son saniye tutuyor köşeyi. Hani bayağı bir adamın aklını alıyor ya.
Kanka gelince göreceğim orayı da. İnşallah.
Bu arada 2 dakika 26 saniye var arkadaşlar.
İnşallah. Ah lan. Ha, iyi. Hep tower
Evet arkadaşlar. Renk, bir tane daha renk atladık. Pamir'e çok yakınız. Ama gerçekten Pamir bayağı bir geçti bize.
nazar değil. Dur atlayayım da şuraya nazar gitsin.
Hoppa gittim ya.
Ya oğlum bu nasıl bir şey ya?
Ben o hangi?
Turuncudayız.
Heh turuncu ya.
Ya bitirecekler ya. Oha gerçekten şu an var ya o kadar heyecanlandım ki sizin yerinize.
Ya tamam Kübra abla, sana atarım 2-3 Robux ya.
<chuckles>
Nasıl?
<laughs>
Pratiğe de atarım bir şeyler.
<chuckles> Kardeşim 1000 Robux.
At at bekliyoruz Pamir.
1000 Robux'un hayırlı uğurlu olsun.
Hiç Robux'umuz kalmadı.
Pamir bu abi nasıl atlayacağız bunları?
Olur öyle. Abi tam ucunda böyle. Sen şeyde misin? Böyle daha uzakta kalıyor gibi geliyor değil mi?
Evet abi.
Onun diğer tarafından atlayacaksın abi işte.
Ya ışıklıları atlasak keşke, daha kolay.
Yok öyle bir şey. Aa, burası az önceki parkurun ilk bölümü. Karıştırmışlar şey.
Handaşlar tam düşüyor gibi Pamir'in dediği gibi olurken zıplamamız gerekiyor. Çok zor yapmışlar burayı ya. Bu nasıl bir yer kardeşim? Hayır bunun bir de devamı var abi. Lan en kolay yerde düştüm be. Son bir dakika, Pamir şu anda zirveyi görmek üzere. Bizden
Ay
Aa,
ilk defa...
Pamir.
ya bitti. Bitti. Bitti.
Evet, Pamir bir Robux kazanıyor.
İşte bu.
Vay be!
Pamir bir Robux kazanıyor.
Sana helal olsun. Vay be.
En sonunda Robux'u birine verebiliyoruz.
Anne.
Tebrik ediyorum Pamir'cim.
Anne. Bu senin için anne.
Pamir'cim tebrik ediyorum.
<chuckles>
Güle güle kardeşim. Kullan. Ben de bu arada tırmanamaz oldum. Bir Robux verince kalbime indi herhalde.
<chuckles> Arkadaşlar videonun burada sonuna gel.
Abi gerçekten buraya geçemiyorum ya. Çok sinir bozucu bir yer yapmışlar.
Aşağı atlayıp dalga geçmeye gelebilir miyim? Neredesin?
Atlayamıyorsun bildiğim kadarıyla ama dene kanka.
Yo atlayamıyorum.
A! Duruyor, atlıyorum. Aşama aşama atlaya atlaya geliyorum. Şuradan şuraya atlayalım. Buradan şuraya.
Handaşlar çok yavaş, sakin sakin ilerliyoruz. Baktı.
Üstte gözüküyor mu winner diye?
Gözüküyor.
Son saniyeler.
Evet. Winners. Beyaz kafalı Pamir.
<chuckles>
Evet, tebrik ediyoruz. Bakın son saniyeye kadar çarpışmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Asla pes etmiyoruz. Evet, kazanamayacağımızı biliyorum ama yine de çok kötü bir şeyde bitirmedik. Evet, gelelim yavaştan o zaman videomuzun sonuna arkadaşlar. Çünkü 1000 Robux verdim ve bir an önce bitsin istiyorum, anladınız mı?
A! <chuckles> Aynen. <chuckles>
<chuckles> Han Kanal.
Ben hemen yurt dışına kaçacağım. Ben hemen şeye kaçacağım.
Baksana.
Bloxburg'a. Heh.
Han Kanal ağzına baktın mı nasıl olduğuna?
Çok tatlı olmuşum.
<chuckles> 1000
<chuckles>
Evet, bu oyuna...
Robux verince böyle oldu.
Aynen mutluyum.
<chuckles> Soyuldu.
Bu bir şey tipi diyorlar buna ama her neyse. Anlayanlar yoruma lütfen yazsın. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Bugün Tower of Fun yani eğlence kulesi oynadık. En fazla eğlenen de bence Pamir'di. Çünkü 1000 Robux aldı bu oyunda. Arkadaşlar sizler de lütfen Instagram hesabımızı takip edin. Çünkü 10.000 aboneyi geçtiği zaman Instagram hesabımız 10.000 TL'lik, 10.000 TL'lik değil 10.000 Robux'luk bir çekiliş yapacağız.
Aman <chuckles> yüreğime indi abi.
Daha doğru oldu.
Benim de yüreğime indi ya. Of.
10.000 TL'lik çekiliş yapsam size mi veririm? Handaşlarıma veririm tabii.
Ama bir şey diyeceğim.
<laughs>
10.000 Robux da çok pahalı zaten. 10.000 TL kadar neredeyse.
Ya ben Robux vermek istiyorum. Öyle bir şey ayarlayacağız, tamam mı?
Eyvah.
Vay be. Abi canlı yayınları da unutmasınlar ya, canlı yayın.
O zaman arkadaşlar bence de abi. Canlı yayına da gelmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan çok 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 teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.